Devam et, devam et. Gel, gel, gel.
Kaza Bolu Gölcük yolunda Emenköy mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Gölcük Tabiat Parkı yolundan şehir merkezine seyreden MS idaresindeki 14 BJ 402 plakalı canlı tavuk yüklü kamyonun Emenköy mevkiinde frenleri boşaldı. Frenleri boşalan kamyon sürücünün hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan kamyon virajı alamayarak uçuruma devrildi. Meydana gelen kazada sürücü yaralandı. Çevredeki diğer sürücüler tarafından durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından olay yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralı sürücü hastaneye sevk edildi. Uçurumdan uçan kamyonun kasasında yüklü olan yaklaşık 3000 adet canlı tavuğun yüzlercesi telef oldu. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.